Sen evlatlarımızı, obalarımızı musibetlerden koru. Yardımını bizden esirgeme. Elini bizden çekme ya Rabbim. Senden başka kimsemiz yok. İhanet otağımıza kadar girmişken senden başka kimse koruyamaz bizi. Yardım et Allah'ım.
Sen neler dersin Hayme?
İhanet artık sadece obamızda değil abi. Otağımıza kadar girmiştir. Kime güveneceğimizi bilmeyiz. Gün geçmiyor ki yeni bir ihanetle sarsılmayalım.
Sana bunları söyleten nelerdir Hayme? Gayrı obalarımızdaki hainleri temizledik.
Ertuğrul Kocabaş'ın kellesini aldığında ben de senin gibi düşünmüştüm. Lakin yanılmışım. Hainler hala obamızda cirit atarlar. Otağımda Sungur Tekin'e ait Noyan'ın istediği çok kıymetli bir şey çalınmıştır abi.
Kim yapar bunu? Bu nasıl olur?
Bilmem. Obamızda, içimizde, otağımızda, ailemizde bize ihanet eden hainler vardır.